Moda gezegeni ikinci seviyeye hoş geldiniz pembe takım. Konsere ulaşmak için çanta mağarasını geçmeniz gerek. Bol şans ve neyin gerçekten önemli olduğunu unutmayın.
Asıl önemli olanı unutmayalım mı? Tabii ki. Sonunda konser mi varmış? Harika.
Acaba kim sahne alıyor?
Aa, aa.
Hey siz! Moda gezegeninin en popüler şarkıcıları.
Aa, hayranlarla buluşmaya bayılırız.
Konsere vaktinde yetişmemiz için yardım etmenizi umuyoruz.
Yani daha stilimiz hazır değil.
Bu pembe takıma göre bir işe benziyor.
<laughs> Bu biziz. Azimli, hayalperest, yetenekli ve nazik.
Uuu, mükemmel.
Tamam.
Anlaşıldı.
Hadi bu pop yıldızlarını popüler kostümlerle buluşturup buradan çıkaralım. Bir daha pop de.
Kelimenin birden fazla anlamı var.
Dil bilgisi sonra. Önce pop.
Hey! Evet. Güzel.
Pembe takım, size hayranım.
Aa, bu harika. Kıyafetler kişiliğimizi tam olarak yansıtıyor.
Şimdi hemen konsere gidelim.
Aa, deprem!
Olamaz. Minik dostlarımızın yardıma ihtiyaçları var sanırım. Ama konser kostümlerimiz kesin mahvolacak. Şimdi ne yapacağız söyler misin?
Bir çaresine bakarız. Hayvan dostlarımızı kurtaralım.
Güvende olmana sevindim minik dostum.
Oh, ama konser kostümlerimiz mahvoldu minik dostum.
Ve üçüncü seviyeye geçmek de hayal oldu minik dostum.
Bence yine de konsere gitmemiz gerek. Bunu yapabiliriz.
İzleyiciler bekliyor. Nezaketle.
O yüzden azimli olmalıyız. Belki hayal gücümüzü kullanarak talimatları bir kez daha düşünmeliyiz. Pembe takım!
Durun. Dijital ses seviyenin başına ne demişti?
Neyin önemli olduğunu unutmayın.
Buldum. Hadi gidelim.
Moda! Moda! Moda!
Hala bizim için tezahürat yapıyorlar.
Kıyafetlerimizin kirli olmasına rağmen.
Evet. Çünkü moda muhteşem ama asıl önemli olan sizsiniz. Yeteneğiniz, arkadaşlığınız ve evet, hayvan dostlarınız.
Nasılsın moda gezegeni?
Bekle, Skipper, Stacy, Chelsea. Buraya nasıl geldiniz?
Alışveriş merkezine sadece sen ve Brooklyn mi gidiyorsunuz sandın?
Biz de bu oyunu oynuyoruz.
Sonunda bize yetiştiniz.
<laughs> Sağ ol Chelsea. Belki sizden daha yavaş ilerliyoruz ama sürprizlere hazır olun.
Moda gezegeni her zamanki gibi modaya uygun görünmeyebiliriz.
Ama biraz hayal gücüyle her zamankinden daha çok modaya uygun olabiliriz.
Elbette. Üstümüze dökülen simdi.
Ve azimli olmadan bunu asla fark edemezdik. Ya da hayalperest. Hayalperest olmak iyidir.
Bravo pembe takım. Önceliklerinizi unutmadan yaratıcı olmayı başardınız. İkinci seviye tamamlandı. Yaratıcılık puanınız yüzde elli.
Doğaçlama moda gösterisi.
Pembe takım, bize katılma nezaketi gösterir misiniz acaba?
<laughs> Nezakete karşı gelemem.
Bravo. Pembe
takım. Çok yoruldum.
Mola vermeliyiz.
Pembe takım. Moda gezegenini yaratıcılık krizinden kurtarmak için burada.
Ve son seviye başlamak üzere.
Aa, um, elbette. İki kuyruk sallayışa yanınızdayız. Yani hemen. Molaya vakit yok. Bu deniz kızları bize güveniyor. Pes edemeyiz. Bu azimli, hayalperest, yetenekli ya da nazik olana yakışmaz. Ama kendimize de nazik davranmamız gerek.
Hmm.
Deniz kızları, bize katılsanız ve şöyle yapsak nasıl olur? Kişisel bakım günü. İlk olarak vücudumuzun her yerine nazik davranalım. Gözeneklerimiz dahil. Simli yüz maskesi zamanı.
Biz oyuncağız. Oyuncakların gözenekleri olur mu hiç?
Pek sayılmaz. Ben daha çok rahatlatıcı kokusunu seviyorum.
Hmm, çilekli. Aynı fikirdeyim. <laughs> Evet.
Harika.
Doğal güzelliğimizi yansıtmak için kendimize vakit ayırmak çok önemli. Ama eğlenmek, yeni tarzlar hayal etmek de bizi canlandırır.
Sana katılıyoruz Malibu.
Günlerce süren detaylar, tam senlik, içten dışa. Her anlamda kendini yansıtmak.
Ruhunun tarzını dışına da yansıt.
Aa, çok huzurlu. Ama her yer dağılmış. Kişisel bakım kendimiz için güvenli ve rahat alanlar yaratmayı da içerir. Yeteneğimizi gösterelim ve temizleyelim.
Bizi de dahil etmenize sevindik.
Burayı böyle görmek içimi oldukça ferahlattı doğrusu.
Benim de sanırım. <laughs> En önemlisi son seviye için artık hazır hissediyorum.
Tebrik ederim pembe takım. Bonus seviyeyi tamamladınız.
Evet.
Kişisel bakımla gelecek zorluklara hazırlandınız ve bunu suyla oynar gibi yaptınız. Kelime oyunu yapmak istemedim.
Sakıncası yok.
Yaşasın! Yaşasın! Dinlenmek bile azim gerektirir. Hayal gücü,
yetenek
ve nezaket de.
Ve deniz kızı saçı.
Bence bu onlara özgü bir şey.
Oh, peki o zaman yaşasın pembe takım.
Pembe takım.
Vay canına.
Hey, alışveriş merkezinde kuaför açılmış. Yanından defalarca geçmiştim ama içerisi çok havalıymış.
Biz de bakış açısı değişikliği arıyoruz zaten.
Barbie, Barbie, kuaförümüze hoş geldiniz.
Ne diyeyim ki? Aynen.
Evet, şimdi başlıyor. Saç yenileme özel.
Yenilik ama tam senlik. Şimdiden daha yaratıcı hissetmeye başladım. Baştan, yani başa kadar.
<laughs> Baştan ayağa da mı olsa acaba? Sanırım yan tarafta bir mağaza olacaktı. <laughs>